Kamuoyunda e, dolaşan iddia olarak paylaşılan haberleri ben yayınlara alıyorum. Genelde soruyorum çünkü izleyicilerimiz de merak ediyor. Bunlardan bir tanesi bir Ekim'de meclis açılacağı için üç bin sekiz yüz lira seyyanen iddiası dolanıyor. Yani üç bin sekiz yüz lira seyyanen iddiası gelecek. Bunun da altyapısında şu yer alıyor. İşte bir kanun teklifi hazırlanıyor. Bu kanun teklifinin içerisinde yer alacağı konuşuluyor. Niye? Çünkü çok baskı var. Özellikle Cumhur İttifakı'nın içerisindeki partilerden, muhalif partilerden çok baskı var.
Evet.
Kamuoyundan baskı var. Hani yıl sonuna kadar bu iş götürülemez. Yani yıl sonuna kadar bu şekilde götürülemez düşüncesiyle bir Ekim'de bir düzenleme yapılacağı iddia edilmiş. İlk önce bu üç bin sekiz yüz lirayı sorayım. Daha sonra yedi bin beş yüz lirayı soracağım. Bu üç bin sekiz yüz lira meselesini nasıl değerlendirirsiniz? Mesela niye üç bin sekiz yüz olarak bu iddia atılmış olabilir? Daha önce biliyorsunuz dört bindi. Şimdi böyle bir rakam var karşımızda. Ne kadar mümkün görüyorsunuz bir Ekim tarihi için?
Şimdi e, dediğiniz gibi e, çok büyük baskılarla girildi zaten. Özellikle Devlet Bahçeli'nin o çıkışı, daha sonra Büyük Birlik Partisi'nin e, e, o e, çıkışı, daha işte e, bazı gazeteciler, iktidara yakın gazetecilerin dahi emekli zamlarıyla ilgili e, olumsuz tweetleri, aslında çok büyük bir kamuoyu baskısı oluştu iktidarda. Ama her şeye rağmen, her şeye rağmen iktidar bu emekli konusunu, yani şöyle söylemek lazım, yerel seçimleri dahi göze alarak yıl sonuna attı. Yıl sonuna attı. Hani üç bin sekiz yüz lira seyyanen zam, dört bin lira seyyanen zam, her neyse ya iki yüz lira, üç yüz lira, beş yüz lira çok önemli değil. Ama bir seyyanen zam veril, verilerek bu e, meclis tatile girilmesi e, bence en normaliydi. Ama onu dahi vermeden meclis tatile girmesi çok büyük bir baskı. Bu baskılar daha da artarak devam edecek. Yani şu anda tamam meclis tatilde ama e, kamuoyunun talepleri, şikayetleri, istekleri ve e, yedi bin beş yüz liranın veya sekiz bin olsun, dokuz bin olsun, yani bir emekli maaşıyla bir e, yıl sonunun getirilemeyeceğini herkes söylüyor. Bunda herkes mutabık. Ama mutabık olmayan bir şey var, iktidar. İktidar, e, iktidar da biliyor bu rakamlarla ama buradan çıkan sonuç şu, e, ne yaparsanız yapın. Ya biz sizi kaderinize terk ediyoruz. E, bütçemiz bu kadar. Ama diğer taraflara verilirken bütçe hesapları yapıldı.
E, nerelerden kaynaklar aktarılacağı nasıl hesaplandı ama dediğim gibi ya emekliler e, bu sisteme kurban edildi. Bu dengesizliğe kurban edildi işin açıkçası. Yani bütün e, işin e, geldiğimiz bu noktada e, bunun günahı, bu ekonomik dengesizliğin günahı tamamen emeklilere, dullara, yetimlere, dar, dar gelirli insanlara yüklendi. Memurlar durumdan memnun, gayet memnun. Hatta e, belki o konuya da girersiniz. Ya memur senin talepleri var. En en düşük emekli, en düşük e, e, otuz bin liralardan bahsediyorlar ve yirmi dört maddelik e, ya inanılmaz bir hazırlık yapmışlar. Evet, yani rakamlar falan e, gayet şu andaki ihtiyaçlara göre gayet normal, iyi rakamlar ama e, bir tarafta emekliler bu durumdayken e, o taleplerin de yüzde yüz karşılanacağını ben zannetmiyorum ama en azından adamlar ne isteyeceklerini, nasıl isteyeceklerini biliyorlar. Buradan çıkan sonuç şu, her zaman söylediğimiz gibi e, sahibi olan kazanıyor, sahibi, sahibi olmayan da bakıyor Murat Bey. Maalesef dediğimiz gibi emeklinin sahibi yok. Derneği de olsa, bilmem neyi de olsa emeklinin şu anda hakkını savunacak bir sahibi yok. Emekliler kendi kendilerine feryat ediyorlar. Ee, bakın geçen e, yürüyüşten bahsediyor. O yürüyüşe de izin verilmedi biliyorsunuz. Yani Gebze'den iki emekli yürüyecekti. Onlara da izin çıkmadı. Onlar da yürüyemedi. Ee, yani emeklinin bir organize olacak zaten bir gücü yok ve e, bireysel olarak hareket etme gücü de yok zaten. Ancak bu kadar e, sosyal medyadan feryat ediyor işte. İşte sizin vasıtanızla, işte bu yayınlar vasıtasıyla e, bizlere ulaşarak e, durumlarını iletiyorlar. Ancak burada şey çok güçlü olmak gerekiyor. Yani S T K olarak güçlü olmak gerekiyor. S T K olarak ne kadar güçlü olursanız maalesef sesiniz o kadar çok çıkıyor. E, memurlar e, kazanarak devam edecekler diye düşünüyorum ben. Ama emeklilerin durumu hakkında benim de e, öyle çok bir umudum yok işin açık.
Peki şeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Cumhurbaşkanı dedi ki yani biz de ek bütçe e, çıkardık.
Yani emeklilerin zor günler bekliyor Murat Bey.
E, alabiliyor musunuz sesimi?
Alıyorum, alıyorum. Şu anda alıyorum.
E, Cumhurbaşkanı dedi ki ek bütçe çıkardık e, ve işte bu en son Ö T V gibi e, vergilerle de işte bir kaynak e, evet evet
Geliyor mu sesim Murat Bey? Ben sizi duydum biraz önce.
alıyorum alıyorum bir problem yok. E, Cumhurbaşkanı ile ilgili meseleyi soruyordum ama seçim, sesim birazcık geç e, gidiyor galiba.
Evet.
E, o ek bütçe neticesinde bu sağlanan paranın, Ö T V'nin ve diğer meselelerin deprem bölgesine harcanacağını söyledi. Yani e, burada da açıkça hani memurun ve asgari ücretlinin durumunu bildiklerini ifade etti.
Evet.
Sıkıntı olduğunu söyledi. Biraz önce de söylediğiniz gibi yani e, biliyoruz durumunuzu biliyoruz, hani sıkıntılısınız ama hani biraz daha sakin olun, sabredin gibi bir mesaj verildi. E, şimdi ben şunu anlamıyorum yani Çetin Bey, bir verilmesin anlamında söylemiyorum. Memura, e, işçiye verilmesin anlamında söylemiyorum, kamu işçisine. Ama memur ve kamu işçisi sabretmesin. Onlar yıl sonuna kadar e, alacaklarını alsın ama emekli ve asgari ücretli almasın demek nasıl bir eşitlik anlayıştır? Yani ben bunu çok açıkçası idrak edemiyorum yani bu tablo karşısında.
Evet, bu işte tamamen e, iktidarın e, yanlış tutumu, yanlış hatalı tutumu, e, planlama hatası diyelim Murat Bey. E, ve e, dediğim gibi yani memurların sendikası sağlam, kuvvetli. Vermek zorunda kaldılar. Bir de şey yatırımı, işte seçim yatırımı, vaat bunlar. E, yerel seçimlerde göz önüne alınarak bu vaatler yerine getirildi. Ancak şu işte emekli konusu dönüyoruz dolaşıyoruz hep ona giriyoruz.
Vallahi emeklilerle emeklilerle ilgili de elli tane emeklilerle ilgili de elli tane vaat vardı ama hiçbiri gerçekleşmedi.
Ee, Yüzde yirmi beş. Evet. Yani yüzde e, en son ne dediler? İşte emeklilere yüzde yirmi beş zam verdik dediler. Konuyu kapattılar. Ama o yüzde yirmi beşlik zam e, hangi emekli ne kadar etkiledi? Yani altı, yedi, sekiz milyon emeklinin yedi bin beş yüz lirada sabit kalması konusunu daha sonradan e, hatta bazıları şaşırdı yani yüzde yirmi beş zam verilmesine zaman emekliler aynı ücrette sabit kalmasını sonradan sonradan bazı gazeteciler falan çözdü. Bu nasıl olur falan filan dediler. Orada zaten olay patladı. Ondan sonra tepkiler yükseldi. Sonuç olarak e, geldiğimiz nokta nedir? Şimdi e, mecliste top, mecliste olağanüstü toplantı yaptı vesaire, her neyse hiçbir gelişme olmadı. Geldiğimiz nokta nedir? Biz Ocak ayına kadar yedi bin beş yüz lira alanlar yedi bin beş yüz lira, sekiz bin lira alanlar sekiz bin lira ve iki bin yirmi dördün Ocak ayını bu vatandaşlar nasıl e, getirecek? Kimse bunun cevabını veremiyor.